Ünlü şair Behçet Kemal Çağlar'ın yolu bir gün Artvin'e düşer. Tarih bin dokuz yüz otuzlu yılların sonudur. Çağlar Artvin'den geçerken yakın dostu Ardanuçlu Aşık Efkari'yi görmeden gidemez. Ardahan'dan gelirken Sahara'nın Şavşat'a bakan yamaçlarını görünce Artvin'i anlatan şiirini kaleme alır. Yol ver, yoldan çekil Ardahan, aşık vara yoğa kıyıp geliyor. Ömer Kerem olmuş, Çoruh Aslıhan, buradan geçer diye duyup geliyor. Söz geçirmiş topraklara, taşlara, dönmüş kanat açıp uçan kuşlara, gökyüzünden bakıp Ardanuçlara, döne döne yola uyup geliyor. Tufanı mı, Nuh'u mu, kimi var? Her dumanlı dağda bir hoş gemi var. Hangi ilin böyle yalnız çamı var? Karanlık meşeyi oyup geliyor. Burada imiş arazinin azlığı, toprak fethini gör takta gözlüğü. Bir karışta bulsa dağda düzlüğü, Artvinli tarla sayıp geliyor. dokuz yüz otuz beş bir Temmuz günü, gelmiş meyvesinden yemiş İnönü. Türkiye güzeli demiş İnönü. Herkes de bu adı koyup geliyor. Kokla gönül Artvin'in gülünden, Şavşat'tan, Borçka'dan, Yusufeli'nden, git Hopa'da anla deniz dilinden, bak Çoruh namını yayıp geliyor. Karanlık meşede yalnız çam gören, tahta kiremitten örtük dam gören, kirazı tepede demin ham gören, derede şeftali soyup geliyor.
Altta Çoruh suyu deli horonda, Artvin denilen yeşil balkonda, göğe komşu olan alın en sonda, Rabbin dudağına deyip geliyor. Kirazmış, elmaymış, narmış, erikmiş, üst üste köşkler birikmiş. Gökte iken temelleri çürükmüş, cennet yere doğru kayıp geliyor.